14 Ağustos 2021 Kazakistan'da otelimize yerleştik. Eşyalarımızı koyduk ancak hafta sonu olduğu için her yer kapalı. Kahvaltı yapacak yer yok. Onun için uğraşıyoruz. Şu an buradayız. Tanrı Dağları'nın eteğinde güzel bir otel. Kırgızistan'da gördüğümüz Tanrı Dağları'nın Kazakistan'daki devamı burası. Tabii Tanrı Dağları büyük bir dağ silsilesi. Sadece Kazakistan'da, Kırgızistan'da değil, Çin'e de uzanıyor. Öyle bir dağ silsilesi. Buradayız. Tekrar ata topraklarında olmak güzel. 10 gün sonra, 8 gün sonra. 8 gün önce Altaylar'daydık. Şimdi Altay Dağları'ndaydık. Şimdi Tanrı Dağları'ndayız. Güzel. Burada Almatı Kazakistan'ın en yeşil yeri. Ama burada da insanlar sabah koşularını yapıyorlar. Az önce koşanlar vardı. Villalar var ve oteller var bu bölgede. Gerçekten de yemyeşil yeşillikler arasında güzel bir otel seçmişiz. Kutlukcan sağ olsun. Aşağıdan da su sesi geliyor. Gürül gürül bir dere akıyor. Tüm Tanrı Dağları'nın vadilerinde olduğu gibi gürül gürül akan bir dere. Çok güzel. Evet, burası da otelimiz. Edelweiss Otel. Daha kalmadık. Kaldıktan sonra tavsiye eder miyiz? Söyleriz.
Bu bölümde Kazakistan'ın önemli petroglif alanlarından biri olan Tamgalı'da olacağız. Önce Boralday petrogliflerini gördük. Daha sonra Tañbalı yani Tamgalı Say'ı gördük. Şimdi de sırada Tamgalıtas var. Türk tarihi açısından önemli bir ırmak olan İli Irmağı kenarındaki Tamgalıtas petroglifleri diğer Türk petroglif alanlarından biraz daha farklıdır. Burada bulunan petrogliflerde Budizm dönemine ait çizimler de vardır. Bu yönüyle Tamgalı'daki petroglifleri Tuva Kızılmaçalık'taki Biçihtihaya petroglif alanına benzetebiliriz. Biçihtihaya petrogliflerini görmek isterseniz kanalımda o videoyu bulup izleyebilirsiniz. Tıpkı Tamgalı'da olduğu gibi Biçihtihaya petrogliflerinde de eski Türk inancı ile Budizm iç içe girmiştir. Buradan birçok sonuç çıkarabiliriz. Türkler hangi inanca geçerlerse geçsinler, onların kutsalları tektir. Hangi inanca geçerlerse geçsinler, ölülerini aynı yere gömmeye devam ederler. Kutsal inançları değişse de kutsal yerleri değişmez. Önemli olan Türk'ün neye inandığı değil, Türk'ün o kültürü yaşatıyor olmasıdır.
Yemyeşil Almatı'dan çıktıktan sonra yavaş yavaş yolumuz bozkırlara ve Kazakistan çöllerine uğradı. Ve sonunda şimdi Tamgalı'dayız.
Ele ya da Rusların İli Nehri dediği nehrin kenarında Tamgalıtas'tayız. Tamgalıtas'taki petroglifleri inceliyoruz. Yukarıda Kazak tamgaları var. En yukarıda da bir güneş başlı şaman çizimi var.
Kümbaştu yani güneş başlı şaman çizimleri Kazakistan petrogliflerinde sıkça görülen bir motiftir. Bütün Türk devletlerinin bayraklarında güneş motifi olması ile bütün petroglif alanlarında güneş başlı şaman bulunması aynı kültür köküne dayanır. Bu sözcüklerimden sonra usunuza bir soru takılmış olmalı. Bütün Türk devletlerinin bayraklarındaki güneş motifi. Usunuza takılan soruya yanıt vermek isterim. Elbette Türkiye Cumhuriyeti bayrağındaki de yıldız değil, aslında güneştir. Bu konuyu yanılmıyorsam Cengiz Alyılmaz hocam bir kitabında anlatmaktadır. Hangi kitabında okumuş olduğumu hatırlasam mutlaka söylerdim. Kazakistan bozkırlarında sessizce binlerce yıldır akıp giden İli Irmağı'nın kenarındaki Tanbalı kutsal alanı binlerce yıldır İli Nehri'ni seyretmekte. Tanbalı petroglif alanında Kazakların kullanmış olduğu bütün tamgaları görebilirsiniz. Bugün Kazakistan Türkleri atlarını damgalarken aynı damgaları kullanmaktalar. Dikkatli incelerseniz bu damgalardan bazıları Göktürk ABC'sinde bulunan damgalardır. Kazakistan bozkırlarında sessizce öylece akıp giden İli Irmağı'nın kenarında olmak bambaşka bir duygu.
Buralarda yine hayvan ve elinde yayı ile av yapan bir avcı. Var mı orada da? Ele Nehri, Ele Irmağı hemen yanımızda coşkun bir şekilde akıp gidiyor. Çok güzel. Balkaş Gölü'ne kadar giden bir ırmak. Burada büyük bir Budizm petroglifi var. Bez bağlanmış ağaçlar yine. Bu da Budizm panosu. Oldukça büyük.
Türkler tarih boyunca birçok din değiştirmişlerdir. Bu dinlerden en önemlilerinden biri de hiç şüphesiz Budizm'dir. Budizm, şamanizmden doğmuştur demek doğru olur mu bilemem ama Budizm, şamanizmden birçok şey almıştır. Türkler tarih boyunca hangi dini kabul ederlerse etsinler, o dini ulusallaştırmışlardır. Yani kendi kültürlerine uydurmuşlardır.
Tamgalı Tas'tayız.
Damga çünkü mesela ok işareti var.
Burada da yine dağ keçileri var.
Ha tabii.
Birkaç grup yapılmış.
Evet, bir şey diyor.
Pardon abi.
Ha işte yok. Diyor ki bunlar da diyor Kazakların yani her bir boyun bir sembolü, yani birisine ait olan diyor yani bilmiyorum öyle bir yazı.
Tamgalıtas petrogliflerini gezdik. Burada giriş 500 tenge, yani 10 lira. İlginç bir şey var burada. Tuvaletin yanında ne yazıyor? Derethana yazıyor. Derethana ne olur? Derethana ne olabilir acaba, bir düşünün. Derethana. Evet, tahareti Türkçeleştirmişler, derete kadar indirmişler. Deret olmuş. Derethana. Evet, çıkıştayız.
Bu bölümde de güzel Kazakistan'ımızın güzel İli Irmağı kenarından size veda ediyoruz. Yapmış olduğunuz yorumların tamamını okuyorum. Genellikle bu kanalı neden geç keşfettim, bu kanal neden bu kadar az izlenmiş gibi yorumlarınızı görüyorum. Sizden bir isteğim var. Sosyal medya hesaplarınızdan beğendiğiniz videoları zaman zaman paylaşmanız. Ancak böylelikle haberdar olurlar.